Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü anma programı kapsamında Atatürk Anıtı'na çelenk sunuldu. Belediyemiz, Karapınar Caddesi'nde refüj düzenleme çalışması gerçekleştirdi. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerimiz tarafından sürdürülen çalışmalar kapsamında, Karapınar Caddesi'nde orta refüj düzenleme çalışması gerçekleştirildi. Çalışmalar hakkında bilgi veren sorumlularımız, amaçlarının yolların daha güvenli ve düzenli olmasını sağlamak olduğunu dile getirerek, il genelinde trafik kazalarını minimuma indirmek için gerçekleştirdiğimiz çalışmaları birçok noktada sürdürüyoruz. Bu kapsamda, Karapınar Caddesi'nde de orta refüj düzenleme çalışmasına başladık. İnşallah kısa süre içerisinde tamamlamayı planladığımız bu çalışmamızdan sonra yol daha kullanışlı bir hale gelecek, şeklinde konuştu. Belediyemizin, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile Gençlik ve Spor Bakanlığı ile birlikte ortaklaşa yürüttüğü Çalışan ve Üreten Gençler Programı çerçevesinde Adıyaman'a kurulması için inşaat çalışmalarına başlanan Ayakkabı Kent inşaat alanında incelemelerde bulunan Belediye Başkanımız Doktor Süleyman Kılınç, projenin Adıyaman istihdamına büyük katkı sağlayacağını söyledi. Belediye Başkanımız Doktor Süleyman Kılınç, 10 Kasım Atatürk'ü Anma Günü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Belediye Başkanımız Doktor Süleyman Kılınç, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 84. yıl dönümü dolayısıyla bir mesaj yayımladı. Başkanımız mesajında şunları ifade etti: askeri ve siyasi kişiliğiyle önemli bir devlet adamı olan, Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün ebediyete intikalinin 84. yıl dönümündeyiz. Teşkilatçı, yüksek anlayışlı, ilerici, iyi düşünceli ve akıllı bir önder olan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü vefatının 84. yıl dönümünde Yüce Türk milletinin huzurunda saygı ve şükranla anlıyorum.
Sanko okullarında organ bağışı bilgilendirme toplantısı. Sanko Üniversitesi Hastanesi Organ Nakil Merkezi tarafından 3-9 Kasım Organ Bağış Haftası nedeniyle Sanko okullarında etkinlik düzenlendi. Sanko Üniversitesi Tıp Fakültesi İç Hastalıkları Ana Bilim Dalı, Nefroloji Bölümünden Doçent Doktor Mehtap Akdoğan, yaptığı konuşmada organ naklinde amacın, donörün sağlığını koruyarak alıcıyı sağlığına kavuşturmak olduğunu söyledi. Doçent Doktor Akdoğan, organ naklinden önce olası tüm durumlar açısından alıcı ve verici bilgilendirilerek mutlaka onamlar alınır. Organ nakli ekibi, donör için en küçük bir risk gördükleri takdirde, ameliyat masası da dahil olmak üzere nakilden vazgeçebilir, dedi. Afet farkındalığını toplumun her kesimine yaygınlaştırmak amacıyla, 12 Kasım Cumartesi günü saat 18.57'de 81 ilimizde ve Adıyaman'da da aynı anda deprem anı ülke tatbikatı yapılacaktır.
Deprem hayatımızın bir gerçeği. Doğru davranış biçimlerini öğrenerek deprem tehlikesine karşı hazırlanıyoruz. 12 Kasım 2022 saat 18.57'de evde, okulda, iş yerinde, caddede, her neredeysek birlikte aynı anda Türkiye genelinde çök, kapan, tutun deprem anı tatbikatını gerçekleştiriyoruz. Haydi Türkiye, hep birlikte bugünün tatbikatı yarının hazırlığı.
Deprem hayatımızın bir gerçeği. Doğru davranış biçimlerini öğrenerek deprem tehlikesine karşı hazırlanıyoruz. 12 Kasım saat 18.57'de evde, okulda, iş yerinde, caddede, her neredeysek birlikte aynı anda Türkiye genelinde çök, kapan, tutun deprem anı tatbikatını gerçekleştiriyoruz. Haydi Türkiye, hep birlikte. Bugünün tatbikatı yarının hazırlığı.
Öncelikle sakin olun ve telaşa kapılmayın. Pencerelerden ve size zarar verebilecek eşyalardan uzak, güvenli bir yerde sağlam bir nesnenin yanına çök, kapan tutun hareketlerini yapın. Başınızı ve boynunuzu korumaya almak için ellerinizle başınızı ve ensenizi kapatın. Kesinlikle balkon, merdiven ve asansörlerden uzak durun. Sarsıntı bitmeden kesinlikle dışarıya çıkmayın. Çünkü deprem sırasında en fazla yaralanmaların ve ölümlerin yaşandığı anlar binadan dışarıya çıkış esnasında gerçekleşir.
12 Kasım 2022 Cumartesi günü saat 18.57'de tüm Türkiye'de gerçekleştirilecek deprem tatbikatı ile paylaşımları gerek sosyal medyadan veya WhatsApp gruplarında görmüşsünüzdür. Peki bu bilgiler doğru mu? Öncelikle bu bilgilerin doğru olduğunu söyleyerek videoma başlamak istiyorum. Afet olsun, tatbikat olsun, bilgi kirliliği olduğunu düşündüğünüz anlarda resmi web sitelerinin verilerine itibar etmekte fayda var. Afetlerde kaos ortamını körükleyen hiçbir bilgiye itibar etmeyin. İçişleri Bakanımız Sayın Süleyman Soylu geçen günlerde katıldığı Afet İletişim Çalıştayı'nda ülkemizde kapsam bakımından ilk kez yapılacak bu tatbikatı şu sözlerle aktardı.
12 Kasım bizim ülke tatbikatı günümüz. 12 Kasım Düzce depreminin 18.57 yıl dönümü ve bütün ülkemizde ilk kez Japonya'da yıllardan beri yapıldığı gibi ilk kez bir ülke tatbikatı yapılacak.
12 Kasım 2022 Cumartesi günü saat 18.57'de gerçekleştirilecek Ulusal Deprem Tatbikatı'nda neler olacak? Gelin bir bakalım. 1. Cep telefonlarımıza afet ve acil durum mesajı gelecek. 2. Radyo ve televizyonların ani bir şekilde yayın akışı kesilecek. AFAD Başkanlığı'ndan gelen veriler aynı anda yayınlanacaktır. 3. Deprem anında nasıl davranacağımızı pekiştirmeliyiz. Kaçmak, koşmak yok. Balkona ya da merdivene yönelmek de yok. Ne yapıyoruz? Sarsıntı bitene kadar güvenli bir yer bulup dizüstü çök, başını ve enseni koruyacak şekilde kapan, düşmemek için sabit bir yere tutun. Evlerinde olan kişiler için bu 3 maddeyle tatbikat sona erecektir. Ancak kurum, kuruluş, sivil toplum kuruluşları ve gönüllüler için TAMP'ın devreye girmesiyle muhtemelen tatbikat onlar için devam edecek.
Deprem hayatımızın bir gerçeği. Doğru davranış biçimlerini öğrenerek deprem tehlikesine karşı hazırlanıyoruz. 12 Kasım 2022 saat 18.57'de evde, okulda, iş yerinde, caddede, her neredeysek birlikte aynı anda Türkiye'nin genelinde çök, kapan, tutun deprem anı tatbikatını gerçekleştiriyoruz. Haydi Türkiye, hep birlikte bugünün tatbikatı, yarının güvenliği ve can güvenliği. Berhudar olun.